Merhaba, Diamonds Klinik olarak karın germe ameliyatı ile ilgili sizleri soru cevap şeklinde aydınlatmak istiyoruz. Karın germe ameliyatı kimlere yapılır? Ne kadar süre İstanbul'da kalması gerekir? Ne kadar süre sonra normal hayatıma dönebileceğim gibi bazı sorularla karşılaşmaktayız. Karın germe ameliyatı kendiliğinden aşırı kilo vermiş veya birkaç doğum yapmış kişilerde karın bölgesinde oluşan aşırı deforme olan karın bölgesindeki o yırtık çatlaklardan kurtulmak için yapılan bir işlemdir. Genel anesteziyle tamamen uyuyarak yaklaşık 1,5-2 saat içerisinde işlem bitmiş. Karın bölgesindeki o lüzumsuz sarkmış derilerden kurtulmuş olacak. Böylece daha gergin, sıkı bir karın bölgesine sahip olacak. Kum saati görüntüsü ortaya çıkmış olacak. Böyle bir ameliyat sonrası yaklaşık bir 4-5 saat sonra mobilize olup hastamız yürüyüşlere başlayacak. Bir veya iki gece hastanede kalıp ertesi gün taburcu olacak. Üçüncü gün kontrolünü yapacağız. Bir hafta sonra da tekrar sağlıklı bir şekilde yurt dışına veya İstanbul dışına uğurlamış olacağız. Hastamız böyle bir ameliyattan sonra bir hafta sonra ağır bir iş yapmıyorsa iş hayatına dönebilir. Eğer ağırlık kaldıracağım diyorsa bir 10-15 gün dikkat etmesi gerekiyor. Normal hayatına bir hafta sonra zaten rahatlıkla dönmüş olacak. Tamamen toparlaması her geçen gün daha da kendini iyi hissederek yaklaşık tam oturması 3 ayı bulur ama 15-20 gün sonra zaten kendisini çok daha rahat hissedecek. Banyoyu ne zaman yapabilirim gibi sorular da olmakta. Bunlar da yaklaşık bir hafta içerisinde banyo yapmaya başlamış olacak.